Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Selam.
Bugün yanımda Berra var. Berra ile bugün bu aralar çok fazla gördüğümüz çilek şeker yapacağız. Hazırsak videoya başlayalım. Yani en azından yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Olmazsa yani. <laughs> Evet, çileklerimizi böyle tabağımıza koyduk. Yıkadık bunları. Şu saplarını keseceğiz. Çöp şişleri takacağız. Sonra tenceremizin içine şeker ve suyu yapıp oradan bir şey yapacağız. Şeker oluşturacağız. Zaten portakal şekerinde gördüğünüz gibi aynı o yöntemle olacak ama çileklisi olacak. Çileklerimiz böyle. Gerçekten çok güzel duruyorlar. Bunu böyle bayram şekeri olarak da yapabilirsiniz. Büyük ihtimalle bunu da bayramı yetiştirmeye çalışacağız. Şimdi ilk önce bunun böyle sapından böyle bir santim falan keseceğiz. Allah, kesemedim. Şöyle olacak. Evet arkadaşlar, böyle kafalarını kestik. Şimdi şişlerimizi takacağız. Şimdi çöp şişlerimize takma vakti geldi. Bir tane çöp şiş alıyorum. Tam şu çileğin ortasına takmamız gerekiyor. Netliyor mu şu anda?
Evet.
Evet. Şu ortasına takmamız gerekiyor ki düşmesin arkadaşlar. Daha sağlam olması için. Böyle 3 tane takacağız. Ardından üçüncüsünde farklı bir işlem yapacağız. Şöyle. Biraz yamuk oldu ama <laughs> olsun. Sonra üçüncüsünün de sapını şuradan çıkarmayacağız. Böyle olacak. Ucu çıkmayacak böyle. Güzel. Evet arkadaşlar, böyle yaptık. Şimdi tekliler de yapabilirsiniz. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Biz bir tane bir taneli yapacağız. Böyle oldu. Şimdi bunlar böyle hazır duracak. Birazdan batıracağız. Şimdi şerbetini hazırlayacağız. Yani şekerini hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şekeri için bir bardak şeker, yarım su bardağı da su ekliyorum ve tenceremi ocağa alıyorum. Bu böyle 13 dakika civarı kaynayacak. Sonra hiç karıştırmadan böyle kendi kendine kaynayacak. Evet arkadaşlar, hafif böyle 13 dakikası doldu ve hafif kahverengileşti. Şimdi denememizi yapacağız. Evet, şimdi şöyle suyumuzun içine koyacağız. Eğer 10 saniye içinde donarsa bu olmuş demektir. Ama dibine çöktü, bu olmadı mı? Bakayım.
Bakayım. Donmuş arkadaşlar, olmuş, yaşasın. Tamam. Evet arkadaşlar, böyle çıt diye kırılıyor. Alayım içinden. Bakın kırılıyor, olmuş. Böyle test yapın. Olmazsa, böyle kırılmazsa bir daha biraz daha kaynatın. Şimdi çileklerimizi batıracağız. Allah, olmuyor. Ay, yardım edin. <laughs> Yardım edin. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Üçlü soktuk, olmadı ve kaşıktan da çıkmadı, bir fail oldu. Nedeni ise biz çok bekletmişiz. Siz çok bekletmeyin arkadaşlar. Böyle yapmaya çalışıyoruz. İyice bizimki şey oldu böyle. İyice çok hızlı olmamız gerekti. Elimiz ayağımız dolandığı için olay olduğu kadar artık. Böyle oldu arkadaşlar. Umarım tadı güzeldir. Hemen tencereyi ocağa şeye koyalım. Islatalım. Tencereden çıkmayınca arkadaşlar su koyduk ve kaynatıyoruz. Öyle eritip çıkartmayı deneyeceğiz. Ama şekerin kıvamı tam oldu arkadaşlar. Ona kanaat getirdik. Şimdi arkadaşlar öncelikle tavadan çıktı kaynatınca. Siz çok bizim gibi beklemezseniz, biz bayağı koyu kahve oldu. O kadar beklemezseniz bir şey olmaz, yapışmaz. Şimdi ablam deniyor ilk önce.
Güzel.
Şimdi Berra deneyecek. Şimdi ben deneyeceğim.
Bence çok güzel.
Evet arkadaşlar, biz tadını çok beğendik. Bizim videomuz bu kadardı.
Umarım beğenmişsinizdir.
Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi o şekeri çok fazla kaynatmayın. Bizim gibi bir hataya düşmeyin. Daha az dakikalarda kaynatırsanız tencerenize yapışmaz. Tencereden de çıktı bu arada, söyleyeyim. Neyse, bizim videomuz bu kadardı.
<laughs> Reyyan'ın kendi yaptığı takılara bakmak isterseniz dolap hesabının linkini aşağıda bulabilirsiniz. Hoşçakalın.
Evet, Smile Shop olarak bulabilirsiniz. Hoşçakalın.